Ebru'nun Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bayram kömbesi yani bayram kurabiyesi tarifi vereceğim. Bu kurabiyeyi altı ay boyunca saklayabilirsiniz. Hiçbir zaman bozulma yapmıyor. Burada malzemelerimiz var. Malzemelerimi açıklamalar kısmında net bir şekilde yazacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen. Burada bir kilo kadar Vita yağım var ve yedi yüz elli gram şeker. Sizler dilerseniz Vita yağı yerine margarin ya da tereyağı kullanabilirsiniz. Şeker ve yağımızı iyice yoğuruyoruz. Şeker eriyene kadar hafif böyle köpük köpük oluyor gördüğünüz gibi. İçerisine bir çay bardağı dolusu sıvı yağımı ilave ediyorum ve bu şekilde de karıştırıyorum. İçerisine bir su bardağı dolusu tahinimi ekliyorum. Bu şekilde de biraz karıştıralım. Çok lezzetli bir kurabiye bu. Herkese tavsiye ederim. Şimdi içerisine iki su bardağı dolusu sütümüzü ilave ettik. Ve gördüğünüz gibi iyice karıştırıyoruz. Şimdi içerisine bir fincan dolusu susam ekliyoruz. Ve bir fincan dolusu çörek otu. Ve burada bayram kömbesinin için katılan kömbe baharatı var. Bu baharatı ekliyoruz. Bu da aynı şekilde bir fincan dolusu. Asıl lezzeti veren bu kömbenin baharatıdır. Şimdi içerisine cevizimizi ekliyoruz. Burada bir su bardağını geçkin, yani bir buçuk su bardağı diyebiliriz. Cevizimiz var. Onu da içerisine ekledim. Ve yine karıştırma işlemine devam ediyorum. Şimdi yavaş yavaş un ilavesi yapıyoruz. İçerisine iki paket dolusu kabartma tozunu da ilave ediyoruz ve bu şekilde yoğurma işlemine devam ediyoruz. Ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar un ilave ediyoruz. Biz bu malzemelere tam iki kilo un ilave ettik. Bu malzemeler fazla. Sizler dilerseniz malzemeleri azaltaraktan kendinize göre de yapabilirsiniz. Ben saklayacağım için fazla yaptım.
Gördüğünüz gibi yoğurma işlemimize yavaş yavaş devam ediyoruz. Şimdi ele yapışmayan bir hamur elde ettik gördüğünüz gibi. Şimdi elimize ceviz büyüklüğünde parçalar alaraktan yuvarlama işlemi yapıyoruz. Ve bir kenara koyuyoruz. Daha sonra da bu şekilde bir kalıbımız var. Kömbe kalıbı bunlar. Her yerde bulabilirsiniz. Önce kömbe kalıbımızın içerisini sıvı yağ ile yağlıyoruz. Daha sonra yuvarladığımız hamurumuzu susama batırıyoruz ve içerisinde elimizle bastıraraktan şekil verdiriyoruz. Gördüğünüz gibi tepsimize koyduk. Biz bu şekilde altı yedi tepsi çıkardık. Şimdi fırınımıza attık. yüz seksen derece fırında pişiriyoruz. Üzeri hafif pembeleşince çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler.